Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maximus ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek, hep birlikte ilerleyelim ve görelim. Gelin buraya. Kesin bize saldıracaktır o. Güzel geçti. Kimseye saldırmadık. Aha geldiler. Baba yiğitler geldi. Şöyle bir kılıç çevirme. Hop tamamdır. Bayağı bir canı gitti bir tanesinin. Geri kaç, geri kaç. Bizim bir tane arkadaş vardı. Ne oldu ona? Oyunu bir aç kapa yaptık. Kayboldu gitti. Şu an olsaydı o güzel bir yardım ederdi bize. Haydi lan sana. Tamam, biri gitti. Geri kaç. Çevirmeyi attım, indi aşağı. Vur vur çabuk. Yerde hocam kalktı bile. Çevirmeyi attım gitti. Hanginizle dövüşeceğim lan? Gelin lan buraya. Hocam bir şeye dönüşüyorlar bunlar. Haydi lan. Oha gitti. Uçtum aşağı. Allah sizi kahretmesin. Şöyle hop derken tekmeyi çaktı. Ama hocam kılıç çevirme atmıştım. Tamamdır. Şöyle dönerekten maalesef olmadı. Bir daha dönerekten tamamdır, indi aşağı. Bir daha tamam. Hızlı dol, hızlı dol. Derken tekmeyle taklaya geldik. Bir çevirme. Güzel biri gitti. Maalesef biri yemedi. Tamamdır, yere gitti. Ölsene kardeşim. Düşeceğim aşağı. Tamamdır. İlerleyebiliriz şimdi. Kırabiliyoruz mu burayı? Güzel, ver şunu. Şunu da kır. Güzel, bir sürü metaller çıktı ama sağlamımız full. Gel lan buraya. Aha, kesin bunlarla kapışacağız. Geliyor. Gel bakayım gel. Umarım hepsiyle kapışmayız. Aha, teker teker geliyorlar. Dur be kardeşim. Tam biri yedi. Oha lan, ne yapıyorsun lan sen? Hocam bir jeton bana da verin de ben de oynayayım. Hocam bir, bir saniye, bir saniye. Şimdi bir döveyim. Bakalım biz de oynayabiliyoruz mu jeton alıp da ona bir bakalım. Güzel. Biri gitti sanırım. Sen yedin mi? Yok, yemedi. Kendini yere çekti. Bak hala kendini blokluyor lan. Hayırlı lan sana. Fırladı gitti derken bir tane daha geldi. Dövüşmek için. Bırakın lan beni. Hocam bir tane jeton ver.
Çevirme yedi gitti. Bir tane daha geliyor, bir daha geliyor. Umarım hepsini dövmek zorunda kalmam. Ama öyle gözüküyor. Hepsi tek tek geliyor. Dövdükçe geliyor, dövdükçe geliyor. Diyor jetona gerek yok. Biz burada dövüşelim diyor seninle. Şöyle bir yıldırım büyüsü. Öldüm mü? Ölmedi, beni fırlattı. Ama canım da yok şimdi. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Derken bir tane daha geliyor. Hemen kaç, hemen kaç. Hayır, oradaki canları alamıyorum. Yarısını dövdük. Şimdi şu cadı gelir. Şöyle çevirme vurdum. Taklaya geldi. Yavaş lan, öleceğim. Tekme atma. Oo, zehir büyüsü attım, geberdi gitti. Kalk ayağa. Hayır. Çevirme tamamdır gitti. Sen mi geldin? İkisi de geldi. Hocam yavaş, sakin. Lan sakin sakin, can kalmadı lan. Zehri attım. Kaç. Bir gazete okuyan kaldı. Hocam o yılan atıyor, yılan atıyor, bir şeyler atıyor derken öldük. Reklam izleyip geldik. Bakalım şimdi gelsinler. Canımız full. Çevirme, hop gittin. Ablam yavaş. Ablam bizi ağzına tek lokmada yutuyordu. Çevirme. Tamamdır. Gidebiliriz artık buradan. Hocam şimdi mi veriyorsun sağlığı? Güzel checkpoint. Şimdi ne taraftan gideceğiz hocam? Tamamdır, buradan gidelim. Selamünaleyküm hocam dedik. Kesin bununla kapışacağız. Kaç. Canı gözükmüyor şu an. Şimdi gözüküyor aynen. Boss'muş. Yavaş ol lan. Oo hocam bir de bu iksir miksir içiyorsa sıkıntı. Öldürmesi zor olacak gerçekten. O ne lan öyle? Hocam yapma be. Küçük kuşlarını çağırdı. Bak vuramıyorum da. Hala küçük kuşlarını çağırıyor. Aferin size. Vurulmuyor da köpeklere. İçme sağlık filan. Köpek kendine geldi.
Kaç. Hocam yediniz şöyle. Çevirme yedim mi? Yemedi. Şunu yedin. Köpekler öldü mü? Gel bakayım şöyle. Hocam gittik. Canman kalmadı. Tamamdır, köpekler gitti. Bırak derken yine öldük. Reklam izleyip geldik şöyle çevirme. Neredesin? Gel bakayım, gel bakayım. Hayır, elektrik, elektrik. Enerji sağ. Şöyle çevirme de attık. Hayır, hayır. İçme. Hocam bizi, bizi güzel bir dövüyor. Televizyonda kırdık adamın. Hepten dellendi, fıttırdı. Köpeklerin seni korumaz lan. Hop neredesin? Hop gittik. Aferin sana. Küçük küçükler bir saniye, küçük küçükler. Tam da vurabildim. Bu çevirme ata atamadık maalesef. Vuramadık. Adam mısın lan? Hayır hayır köpekler yürü. Çevirme. İki köpeği birden fırlatıp attık. Tamam, köpekler normale döndü. Beni yine öldürecek sanırım. Bir reklam izlemeye daha yapacağız sanırım. Şöyle vur bakayım, vur bakayım. Kaçtı tabii, dayak yiyince kaçtı. İçime girdi. Hayır. Canı çok az kaldı. Tabii benim de canım çok az kaldı. Güzel. Geberdi gitti. Ver bakayım paracıkları. yedi dakikada öldürmüşüz. Sahibini alıp bırak lan. Sahibini götürecek herhalde alıp da. Götürme bir yere onu. Derken bir bölüm daha geçtik. Acaba final bölüm mü? Bakalım kayıt açık mı? Tamam açık. Ne zaman ki Aziz Allah derken gittik. Reklam izleyip geldik yine maalesef. Hayır hayır hayır. Ah be. Bayağı da can götürüyor ha. Bayağı bir zehir yedin. Maalesef. Bir hasar biz alıyoruz. O hasar almıyor. Kaç çabuk kaç. Geber lan.
Tam o da hasar alıyormuş. Derken bir hasarı yemedi. Hayır, hayır. Ben yedim. Ulan çakma çekeceksin. Sen hayırdır lan? Ye şunu bakayım. Biz de yedik. Yani şükür gidelim şuradan. Hocam can var, can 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 can. Alamıyorum o canı. Abim sen mi kim? Hayır şu canı ben bir alayım. Güzel. Boss neredeyse dövdük. Derken sen kimsin lan dedi bana. İkinize birden, ikinize birden. Hayır biri daha geldi. Oo ninjalar geldi. Ninjalar geldiyse sıkıntı. İkisi de zehiri yedi. Bir tane daha çevirme attım. Kaç kere. Bir çevirme daha attım. Biri gitti. Hayır lan. Büyücü. Tamamdır. İndirdim büyücüyü. Derken yine gittik. İlerleyelim bakalım. Az önce şuraya geçemedim maalesef. Kaydı durdurdum, geçtim. Bir kere de öldürdüm zaten. Canı fullledik. Gel lan buraya. Vuramadık. Derken bir tane vurdu aşağı. Bak bir de gülüyor. Oyunun seslerini kapattım çünkü benim sesimi çok bastırıyordu. Ben de kapatayım dedim komple. Güzel vurduk. Bir daha güzel vurduk. Duvarlarda tuzaklar var. Duvarlara fazla yaklaşmayalım. Yedim yemedim mi? Gel bakayım iblis. Güzel. Öldüm mü? Ölmedi. Hop. Ben de yedim maalesef hasar. Oo, kaçtık mı? Tamam kaçtık. Bossların olduğu yere geldik. Gelin lan, hepiniz gelin lan. Ben seni öldürmedim lan. Şurada da cam var. Hocam, hocam biz nereye ışınlandık? Bunlara niye bir şey olmuyor? Ha, sonradan gelecekler. Tabii canım, niye şimdi şey yapalım ki? Kayıt dışında itemlerimizi güçlendirdik. Gördüğünüz gibi yeni kalkan aldım. Sağlığımızı falan yükselttik. Hasarı da yükselttik. Sağlığı da yükselttik. Bakalım. Bayağı bir etki yapmış gördüğünüz gibi. Şöyle bir elektrik yedim mi? Harika. O boss değil miydi lan? Sen misin lan boss? Kuru kafa. Diğeri boss olmaktan çıkmış demek ki, bir kere dövdük çünkü. Hocam artık bir ışınlanma da bir döveyim de. Ah, yedim mi?
Yavaş. Yavaş şu canı ala bakalım. Tüh kaçtı. Tamamdır, parçalan da başka. Gelin hepiniz gelin lan. Abi abi şaka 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 şaka, hepiniz gelmeyin lan. Hocam hepsi birden geldi. Sıkıntı yok. Kayıt dışında zaten full canımı doldurdum. Bir sürü reklam izledim. Acaba hangisi bunların boss? Yavaştan. Şuradan bir can bakayım. Can verecek mi? Tamam, can verdi. Hatta iki tane can verdi. Tamam. Boss'u fırlattık attık. Çevirmeyi de attık. Kaç. Sen misin boss? Aynen boss bu. Çevirmeyi vurdum, indirdim aşağı. Şunda da yemek var herhalde. Tamamdır. Fırla canı. Vuramadım. Öldüm mü? Yok, boss ölmedi. Fırladım mı boss? Hangisini, hanginiz boss? O da bana zehir attı. Yedim mi? Hanginiz boss? Tamam, boss gitti. Boss gitti ama sen niye hala duruyorsun burada kardeş? Tamamdır. Bizim kahramanlar geldi. Hocam bu final miydi yoksa? Bir şeyler konuşuyor da maalesef oyunun sesini kapattığım için. Hayır. Kaçın kaçın çocuklar. Kaydı açtım ben, tam açmışım. Güzel. on altı dakikada bitirmişiz. Bu hikayenin sonu muydu yoksa devam ediyor mu şu an? Onu merak ediyorum. İzleyelim bakalım. Tabii bir şey konuşmuyorlar sanırım. Tamam, geçelim mi? Zaten kendisi geçti. Bu iblisler mi şimdi kral oldu? Biz kralı kurtarmıştık. Geçelim bakalım, bir şey de değişmiyor. Olduğu gibi kaldı. Bütün karakterlerimiz ateşin başında ısınıyorlar. Demek ki hikayeyi bitirdik çünkü ben yan görevleri yapmadım için direkt ana hikayeden odaklandım gittiğim için çabuk bitti. Yan görevleri falan yapmadım.
Heh, bir de oyun Türkçe olsaymış güzel olurmuş ama az önceki ejderha. Demek ki oyunun devamı gelecek. Kaldı böyle yine. Hemen geçiyorum burayı. Maximus ki beğendin mi diyor. Ben bir bakayım şuna ne diyor tam olaraktan. Hikayeyi bitirmişiz. Yan görevleri, görevleri yapmadığım için çabuk bitti. Keşke bu bölüm sessiz olsaydı. Finalde konuşmalar oldu ama maalesef sessizde olduğu için sessiz sinemaymış gibi izledik. Olsun, bu videoda böyle olsun. Buraya kadar izleyenler varsa çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayelerde görüşmek üzere. Oyun öneriniz varsa yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.